Antibiyotik kelimesi henüz icat edilmemiş. İlaçlar mı? Daha ortada bir ilaç fabrikası falan yok. Her şey sentetik boya anilinin ya da diğer adıyla Kraliyet Moru'nun eseri boya devrimiyle başladı.
Anilin
Boyalarla mikroskop altındaki dünya görünür hale geldi. Hücreler, dokular renklendi. Kimyasal boyalar dokuları boyarken aslında görünmeyeni de görünür hale getirmişti. Bu podcast sentetik kimyasallar ve onların boyadığı doku ve hücrelerle ortaya çıkan buluşun, ilk sentetik ilacın mikropları kandırıp onları yok eden kimyasal silaha dönüştüğünün hikayesidir.
O kimyasal
Kimyasal boyalar ki mikroplarla mücadele devrimini başlattı.
Er
Ehrlich gibi öncül tıp ve kimya bilimciler firengi, verem, difteri gibi insanlığı tüketen, kahreden hastalıklara çareler arıyorlardı.